Arkadaşlar merhaba, ben Özgür Hoca. Herkese selamlar, saygılar, iyi çalışmalar. Arkadaşlar bugün sizlere iki tane daha güzel soru seçtik. Bir tanesi bu şekildeki şekilli olan sorulardan, sayma sorularından. Bir diğeri de binom sorusu. İnşallah beğenirsiniz, faydalı olur sizlere bu sorular. Arkadaşlar hazırsanız sorulara başlayalım isterseniz. Bu soruda arkadaşlar yukarıda verilen şekil özdeş karelerden oluşmaktadır. Bu şekilde kaç farklı dikdörtgen vardır diye sormuş. Şimdi biz bu sorularda eğer ki bütün olarak şekli vermiş olsaydı tabii ki dikdörtgen sayısını bulmak oldukça kolaydı. Bu şekilde sağdan soldan kırptığına göre biz bunu tek tek sayarak bulacağız. Tek tek sayarak dediğimizde tabii 1, 2, 3, 4, 5 diye o şekilde sayarak gitmeyeceğiz. Buradaki esasen sisteminiz şu olması gerekiyor. Belirli bir yer tayin edeceksiniz ve oradan diğer tarafa doğru nasıl şekilleri sayacaksınız bunu belirlemeniz gerekiyor. Burada şekilleri bir kere saydığınız zaman diğerinin tekrardan bir daha saymasını engellemek için belirli bir noktadan diğerine gitmek en mantıklısıdır. Biz de alt köşeden üst köşeye doğru ilerlememizi sürdüreceğiz. Şimdi arkadaşlar şu şekilde takip edin beni. Diyeceğiz ki şu kareyi içinde barındıran kaç tane dikdörtgen var? Birincisi kendisi 1. İkincisi bir sağa kaydım. Şuradan bir 3, bir de şöyle sayarsam 4 tane burayı içine alan dikdörtgen yazdım. O zaman buraya şöyle 4 yazalım. Şimdi gelelim bu taraftaki dikdörtgene, kareye. Şimdi içinde burayı barındıran kaç tane var? Bir tane kendisi var. Bir tane şurası var. Bir de burası var. Kaç tane yaptı? 3 tane yaptı. Buraya da 3 yazdım. Gelelim buraya. Burayı içinde barındıran bir kendisi var. 2 şöyle var. 3 böyle var. Doğal olarak burada da yine 3 tane seçenek var. Gelelim bu kareye. Burayı içinde barındıran 1, şöyle 2, şu şekilde 3, bir de şu şekilde 4 tane oldu. Yine burada da 4 tane. Dikkat ederseniz arkadaşlar şurayı sayarken bu taraftaki dikdörtgen hiçbir zaman gelmedi. Neden? Çünkü biz buraları sayarken şu şekilde saydık ve içinde bunu barındıran bu tarafa bağlı bir dikdörtgen saymadık. Şimdi biz aşağıdan yukarıya doğru gittiğimiz için doğal olarak tekrar tekrar aynı dikdörtgenleri diğerinin içinde saymamış oluyoruz. Devam edelim. Burayı içinde barındıran 1, şurayı 2, şöyle yaparsam 3 tane oldu. Demek ki burada da 3 tane. Bu dikdörtgeni içinde barındıran 1, 2, şurası 3 tane. Buraya da 3 yazdım. Bu dikdörtgeni barındıran 1, 2, tamamı 3. Bir de şurada var 4 tane. Burada da yine geçerli. Buraya da 4 yazdım. Gelelim şuraya. İçinde burası olan dikdörtgen 1 ve 2. 2 tane buraya geliyor. İçinde burayı barındıran 1. Şöyle yaptığımızda 2. Demek ki burası da 2 tane.
Ondan sonra da buraya içinde barındıran sadece kendisi var. O zaman buraya da şöyle 1 yazalım. Bunların hepsini topladığımızda bu şekildeki kaç farklı dikdörtgen olduğu sorusunu da bulmuş olacağız. 4'leri sayarsak 12 tane, 3'leri sayarsak 12 tane, artı 5 de burası var. 24, 5 daha 29 tane farklı dikdörtgenimiz mevcutmuş. Evet, gelelim diğer sorumuza arkadaşlar. Sıradaki sorumuz bir binom sorusu. Bu ifadenin açılımındaki x'in azalan kuvvetlerine göre baştan 3. terimin x'in kuvvetiyle, yani buradaki 3. terimin x'in kuvveti, sonraki ifade farklı bir ifade daha vermiş. Bu ifadenin açılımındaki x'in azalan kuvvetlerine göre ki sondaki 3. terim diyor bu sefer de. Burada baştan 3. terim, burada sondan 3. terim. Terimdeki x'in kuvvetleri birbirine eşittir. Tamam, bütün her şey x'in kuvvetlerinin birbirine eşit diyerek devam edeceğiz demek ki. Yalnız bunun için şöyle bir şey söyleyelim. Atıyorum x artı y üzeri diyelim ki 10. Bu ifadenin açılımındaki şöyle baştan 3. terim dediğimizde r artı 1'i 3'e eşitliyorduk ve r buradan 2 geliyordu. Ve bu 2'yi arkadaşlar şu birinci çarpı şurada da ikinci terim dersem eğer, bu r'yi baştan dediği zaman ikinci ifadenin üstüne yazıyordum. Ve birinci ifadenin üstünü de 10'dan 2'yi çıkartarak 10 eksi 2 yani 8 olarak yazıyorduk. Eğer ki diyelim ki böyle bir ifade var yine, bu sefer de sondan üçüncü terim dedi. Sondan üçüncü terim dediğinde yine r artı 1'i 3'e eşitliyorsun, R2'yi buluyorsun. Ama buradaki birinci terim x, ikinci terim y ifadelerinde bu sefer sondan üçüncü terim diye söylediğinde şu x'in üzerine buradaki bulduğun r ifadesini yazıyorsun. Y'nin üzerindeki ifade ise 10'dan bunu çıkartarak alıyorsun. Tabii ki bunların önündeki bir de katsayılar var. Bu zaten biliyorsunuz. Buradaki mesele x'in kuvvetleri. Ondan dolayı sadece bunlara odaklanalım dedim. Baştan üçüncü terim ve sondan üçüncü terim dediğimde nerelere ne yazıyorsunuz onları gösterelim diye bir hatırlatmada bulunduk. Şimdi gelelim bu ifadeyi. Baştaki katsayıyı atlayacağım çünkü katsayıyla bir işimiz yok. Ondan dolayı biraz önceki şuradaki ifadeleri boş bıraktım. Burada da onları boş bırakarak yazacağım. Şimdi bu ifadede baştan üçüncü terim dediğinde r artı 1'i 3'e eşitlediğimizde r2 geliyor dedik. Bu r2'yi ne yapıyordum? Dikkat edin bak, birinci terim x kare, ikinci terim artı y üzeri 3.
Bu r eşittir 2'yi şu ikinci ifadenin üzerine yazıyordunuz. Birinci ifadenin üstüne ise ne yazıyorduk? Bunun üssü n olduğuna göre n'den buradaki 2'yi çıkartarak n-2 olarak yazıyordunuz. Şimdi gelelim ikinci ifadeye. Bu ikinci ifadede de sondan üçüncü terim demiş. O zaman bunu r artı 1'e eşitlersen r2 oluyor demiştik. Aynı sağdaki bahsettiğimiz gibi. Şimdi buradaki ifadeyi bir alalım. Birinci terimimiz x küp. Pardon, şöyle x küp çarpı eksi y kare. Önündeki eksiyle birlikte ikinci terimimiz de bu. Sondan üçüncü terim dediğinde bu r'yi şu birinci ifadenin üstüne yazıyorsunuz dedim. İkinci ifadenin üstüne de şuradaki gördüğünüz n artı 1'den şu 2'yi çıkararak n eksi 1 olarak da buraya alıyorsunuz arkadaşlar. Burada bizim esasen ilgileneceğimiz mevzu x'in kuvvetleri birbirine eşittir demiş. Yani x'in kuvvetleri burada burası, x'in kuvvetleri burada burası. Ne yapar onlar? 2n, şunları çarptığımız zaman 2n eksi 4 eşitmiş 2 çarpı 3'ten 6'ya, n buradan 5 geldi. Şimdi bizim için önemli olan n'in ikili kombinasyonuydu. Yani 5'i yerine koyarsanız 5'in ikili kombinasyonunu da 10 olarak bulursunuz sevgili arkadaşlar. Evet, bu soruyu da bu şekilde halletmiş olduk. Umarım arkadaşlar sorular sizlere faydalı olmuştur. Videomuza beğeni bırakmayı unutmayınız. Abone olursanız da bize çok sevindirirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.